Trabzon'un Yomra ilçesinde meydana gelen trafik kazasında hayatını kaybeden Saadet Partisi Rize İl Başkan Yardımcısı, Akademi Eğitim Kurumları Yöneticisi, Şuurlu Öğretmenler Derneği Rize Şube Başkanı Mehmet Kazdal, binlerce seveninin katıldığı cenaze töreninin ardından aile kabristanlığına defnedildi. Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Latif Özteki, Trabzon Havaalanı'ndan uğradıktan sonra içinde İl Başkanı ve Genel İdare Kurulu üyesi Hasan Uzun, İl Başkan Yardımcısı Mustafa Azzer'in de bulunduğu araçta Trabzon'un Yomra ilçesinde trafik kazası geçiren Saadet Partisi İl Başkan Yardımcısı Mehmet Kazdal hayatını kaybetmişti. Kazdal için doğum yeri olan Rize'nin Muradiye beldesinde cenaze namazı kılındı.
Kâlallahu Teala
Öğle namazının ardından kılınan cenaze namazı katılım yoğun olduğu için camide değil okul bahçesinde kılındı.
gencecik yaşta sermayesini toplamış. Bu dünyadan öbür tarafa giderken okuduğum.
Binlerce kişinin katıldığı cenaze namazına Saadet Partili eski bakanlardan Şevket Kazan da katılırken yaptığı konuşma sırasında duygulanarak gözyaşı döktü.
İki nasihatçıdan bahsediyor. Birisi konuşur, diğeri susar. Konuşan Kur'an'dır. Susan da Kur'an'a göre yaşayıp dünyaya veda edendir.
Merkeze bağlı Muradiye beldesinde öğle vakti düzenlenen cenaze törenine Kazdal'ın ailesi, yakınları, Vali Yardımcısı Şefik Akgöl, Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Muhittin Yıldırım, eski Adalet Bakanı Şevket Kazan, siyasi parti temsilcileri de katıldı. İl Müftüsü Yusuf Doğan tarafından kıldırılan cenaze namazının ardından Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Yıldırım dua yaptırdı. Kazdal'ın cenazesi beldedeki aile mezarlığına defnedildi.
Allah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Ya Rabbel Alemin, ya İlahel Alemin. Bu kardeşimizin günahlarını affeyle.